Arkadaşlar bugün sizinle beraber Lifting Simülatör oynuyoruz. Arkadaşlar Lifting Simülatörü arkadaşlar çok sevmişsiniz. Çok görüntülenme olduğu için arkadaşlar gene çekmeye karar verdim. Arkadaşlar bu ikinci serimizde arkadaşlar bir milyon kas gücümüz var. Arkadaşlar şunu söylemem lazım arkadaşlar. Ben bir ara çektim arkadaşlar. Ama arkadaşlar onu o videoyu bulamadım arkadaşlar. Nedense arkadaşlar gözükmedi. Ama arkadaşlar yenisini mutlaka yollayacağım arkadaşlar. Ne olursa olsun arkadaşlar. Sizin için arkadaşlar bir milyon kas gücü yaptım. Şu pazulara bakın arkadaşlar. <laughs> Bayağı büyüdük arkadaşlar. Arkadaşlar bunu e, az önce elimde şey vardı. Ne desem arkadaşlar adını unuttum. Ha, tekerlek arkadaşlar vardı. O tekerleği değiştirdim arkadaşlar. Onun yerine buzdolabı aldım. Arkadaşlar şu an bir milyon yapmaya çalışıyorum. Onu söyleyeyim size. Şu, şu an arkadaşlar. Allah Allah. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Bu arada yukarıdaki cana bakın arkadaşlar. Kas kaldırırken iniyor arkadaşlar. Görüyorsunuz mu? Arkadaşlar sizin için arkadaşlar bu sesliler sizin için yani. Sizin için telefonda oynuyorum. Yoksa arkadaşlar ben bilgisayarda oynarım. Bunu söyleyeyim yani. Uzun zamandır hiç şeyde oynamadım yani. Daha buraya geldiğimizde arkadaşlar yani bir yere geldik arkadaşlar. Biz evimizde değildi şu an. Yoksa sesli çekerim. Sesli hem sesli çekerim hem sessiz arkadaşlar. Ama şu an şu olduğu için arkadaşlar sessiz çekiyorum. Şu an biz başka bir yerde olduğumuz için sessiz çekiyorum. İyi sesli çekiyorum. Kafa gitti arkadaşlar bende ya. Arkadaşlar şu şey var ya arkadaşlar. Şu gökkuşağına benzeyen yer. Şey arkadaşlar onu da ben de onu arkadaşlar free olarak alabilirsiniz, free. Arkadaşlar yalnız benim şeyim nerede? Ee, unuttum adını. Arkadaşlar benim şeyim gözükmüyor. He, tepede gözükmüyor. Şurada arkadaşlar küçük kalmış. Küçük kaldığı için gözükmüyormuş. Arkadaşlar orada he, lan oradaki drone'u nasıl görmedim ben? Şey o benim drone'um arkadaşlar, eskiden aldım. Beleşti arkadaşlar eskiden ama şimdi yeni başlayanlar için arkadaşlar yok arkadaşlar. Arkadaşlar gözlük de yok, kulaklık da yani. Onları hep şeyden alacaktım arkadaşlar. Ben birazdan size bir yer göstereceğim arkadaşlar. Arada bir bakın arkadaşlar, orada free free arkadaşlar şeyler oluyor bazen. Güzel şeyler oluyor arkadaşlar. Arkadaşlar şunu alabilirsiniz. Şu önümdeki deseni alabilirsiniz arkadaşlar. Ceketi alabilirsiniz arkadaşlar. Pantolonu alabilirsiniz. Yani onlar serbest arkadaşlar. Ha şapka da var arkadaşlar. Şapka uzun zamandan beri var. Ya ta ben bunu iki bin kaçta arkadaşlar? iki bin on sekizde başladım arkadaşlar. iki yıldır var. iki yıldan fazladır yani var. Aslında bayağı var bayağı. Ka- kaldırmıyor ama arkadaşlar bu bunu.
Arkadaşlar şu ana kadar iki yüz on dört şey kaldırmışım arkadaşlar. iki yüz on sekiz, e, iki yüz yirmi kere arkadaşlar yanındaki sayılara kadar arkadaşlar ben bin değil de arkadaşlar biz e, bir K veriyor arkadaşlar. Ona kadar nerede kaldırımı düşünün yani ne kadar dokunduğumu ekranı düşünün. Bayağı arkadaşlar şey yaptım. Kas geliştirdim. Arkadaşlar şunu bir şey söyleyeceğim arkadaşlar size. Arkadaşlar burada iki milyona buz adam, ateş adam, iki milyona değil yalnız. Gel bakalım. Arkadaşlar inşallah ateş adam falan değildir. Allah ağlatır bizi ona göre. Herhalde olmuştur. Tahmin ettiğim. Allah arkadaşlar şu beni yer. Arkadaşlar gözlük alınmadı arkadaşlar. Bataryası da var arkadaşlar. Ee, onu söyleyeyim. Batarya sıfırda var. Allah. Arkadaşlar es, e, filmde film izliyorum sandım. Arkadaşlar neyse filmde sopayla döverler ya. Ben de diyorum Allah kaçayım diyorum. Bu arada akıllı bir şey söyleyeceğim arkadaşlar size. Arkadaşlar bir kere filmde olsam nasıl hareket edeceğim onu onu merak ediyorum. <laughs> Arkadaşlar şimdi e, biraz kas geliştirmeyi deniyorum. Fazla gelişmedi arkadaşlar. dört dakikadır oynuyormuşum. Yani bu kadar. dört dakikadan hatta fazla gel bak. Yi bakalım. Yi bakalım. Kafana kafanı yersin. Kafanı kafanı yersin. Kafanı kafanı yersin. Kafanı kafanı. Kafanı kafanı. Kafanı kafanı yersin. Kafanı kafanı. Ana şu tipe bakın Allah'ınızı seversiniz ya. Şu gaza bakın, şu gaza, şu tipe bakın Allah'ınızı seversiniz. Allah Allah. Kim bana geliyor öyle? <laughs> Arkadaşlar şaka. Arkadaşlar minik e, ateş adamlar bile olsa bazen şansınız varsa iyi öldürürsünüz arkadaşlar. Bayağı büyükseniz. Ha, şu kadar büyükseniz arkadaşlar yersiniz. Ama değilse arkadaşlar şuradan şurada isim, aha şu kalkanlı adam var ya arkadaşlar. O arkadaşlar yanında bir boss var arkadaşlar. Oradan alıyorlar da Allah ben alamıyorum. Adam birazdan beni dövecek. Aha, arkadaşlar bu buz adammış. iki milyon arkadaşlar almış arkadaşlar. Allah bilir ne kadar gelişmiş. Arkadaşlar bundan ondan sonra arkadaşlar iki milyondan sonra arkadaşlar hani şey alıyorsunuz ya, buz adam alıyorsunuz ya arkadaşlar. Oyun sıfırlanıyor. Harbi diyorum sıfırlanıyor. Yani şu Kronos'a bakın Allah'ını seversiniz. Kronos'a bakın Kronos'a. Bayağı gelişmiş ama. Allah yanlış. Şuraya geliyorsunuz arkadaşlar. Buradan satıyorsunuz. Bu arada canım gitmeden arkadaşlar küçüldüğüm için öyle gözüküyor.
Arkadaşlar bunları alıyorsunuz arkadaşlar. Böyle geliştiriyorsunuz. İşte ondan sonra geliyorsunuz buna. İşte D N A'dır. Böyle arkadaşlar başta siz kalemden başlayacaksınız. Ondan sonra sopa, mouse. Böyle gideceksiniz arkadaşlar. Ben bayağı geçtim, geliştim ama onu söyleyeyim. bir milyon bir milyon istiyor arkadaşlar. D N A kaç istiyor? Arkadaşlar buradan da çantanızı büyütebilirsiniz yani. iki yüz K. İyi, ana iki yüz K yok mu? Var. Ha arkadaşlar yanına bakın arkadaşlar, iki buçuk milyon oldu. Ondan sonra arkadaşlar ben şunu anlamadım. Şunu anlamadım yani. Şurayı. Ha arkadaşlar şuradan da işte buz adam bilmem ne arkadaşlar öyle yani öyle şeyler alıyoruz. Şöyle arkadaşlar istersen ben arkadaşlar biraz kasayım, ondan sonra buluşalım. Arkadaşlar size hızlı para kasma yolunu göstereceğim arkadaşlar. Şu tam çizgide arkadaşlar küçük görün durursanız arkadaşlar bakın. Şöyle arkadaşlar bir sınırdan sonra satıyor arkadaşlar. İki kaldıktan sonra satıyor. Yani ben kasım. Arkadaşlar videoyu başlattım çünkü videoyu yapmak istiyorum. Arkadaşlar ben Pet Simülatör'ünde arkadaşlar bir e, pet e, dağıtma challenge yapmak istiyorum. Arkadaşlar e, bunun için arkadaşlar ne yapmanızı söyleyeceğim arkadaşlar. Altta abone ol tuşu var arkadaşlar. Abone ol tuşuna basıyorsunuz ve like atıyorsunuz arkadaşlar. Yapacağınız bu. Arkadaşlar bildirim. Ben sonra size bildireceğim. O yüzden arkadaşlar daha önce ben, e, böyle size gene dağıtacağım arada bir böyle arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Lütfen arkadaşlar kanalıma abone olun ve daha önceden öğrendim bunu. Arkadaşlar e, şunu söyleyeyim yani size, e, eğer ki pet e, da pet vermemi siz, siz de pet e, pet almak istiyorsanız benden arkadaşlar kanalıma like atıp abone olacaksınız. Yoksa arkadaşlar kaçırırsınız, üzülürsünüz. Onu söyleyeyim ben. İşte e, güçlü petler var arkadaşlar. Bak, gene açacağım arkadaşlar. E, videodan sonra gene gideceğim arkadaşlar. Gireceğim oraya. Arkadaşlar sizin için biraz daha pet açacağım. Pet açtıktan sonra arkadaşlar hep e, dört tane hariç arkadaşlar hepsini size vereceğim. Bir tane bile gözümü korkturmayacağım arkadaşlar. dört tanesi vereceğim. dört tanesi hariç hepsini vereceğim arkadaşlar hepinize. Bunu söyleyeyim. Size yani size pet dağıtacağım yani. Onu söyleyeyim. Bunu e, eğer pet almaz benden pet e, beleşe pet istiyorsanız arkadaşlar kanalıma like atıp abone olun. Yoksa arkadaşlar kaçırırsanız üzülürsünüz dediğim gibi.
Arkadaşlar bir de size bir şey soracağım arkadaşlar. Hangi oyunları çekeyim? Altta yazın arkadaşlar lütfen. Siz arkadaşlar onları çekmeye çalışacağım arkadaşlar. Daha önceki videomu izlemişsiniz arkadaşlar. P U B G çekeceğimi öğrenmişsinizdir. Yakında P U B G'da, P U B G serimiz de başlayacak. Onu söyleyeyim. Arkadaşlar, ee, şu an kasalım arkadaşlar biraz daha da. Bayağı oldu geçtik buçuk. Arkadaşlar şöyle bossların yerini göstereyim arkadaşlar size. Zaten bayağı olmuş. dokuz dakika falan oluyor. Ben on on beş dakikadır oynuyorum yani. Siz e, göremediniz arkadaşlar. Ben montajladım çünkü bunu. Montajlama değil de arkadaşlar durdurdum. Allahu Ekber. İşte şu an zararda ben çıkacağım onu biliyorum ama yine de savaşa katılmak istedim. Allah. Anlaşıldı. Arkadaşlar neden küçüldüğümü anlatayım. Ee, oraya hızlı bir şekilde gitmek için. Arkadaşlar bu lifting simülatörü arkadaşlar ben de sevdim. Ee, başka kas gücü çan, e, oyunlarımız olacak. Onu söyleyeyim. Mesela arkadaşlar lifting başka bir tane simülatör arkadaşlar. Lifting simülatör arkadaşlar. Başka bir lifting olacak arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Ee, arkadaşlar birkaç tane daha arkadaşlar kas gücü e, şeyi biliyorum ben. Oyunları biliyorum. Onları sizin için arkadaşlar oynayacağım. Ee, öyle arkadaşlar. Arkadaşlar bayağı oyun biliyorum arkadaşlar. Güzel oyunlar biliyorum arkadaşlar. Bayağıdır yani e, yüklüyorum arkadaşlar. Sizin için arkadaşlar güzel oyunlar bulmaya devam edeceğim. Arkadaşlar çim biçme simülatörü var arkadaşlar. Evdedir o da. İşte bunun birinci serisi evdedir de. İşte onu atmayacağım. Çünkü arkadaşlar biraz geliştim artık arkadaşlar. Yenisini çekeceğim onu da yakında. Ya şu iki arada arkadaşlar şuradan. Birazdan arkadaşlar eğer denize benzeyen bir yer çıkar. Deniz değil arkadaşlar. Şuradan devam edelim bakayım bunu. Arkadaşlar durdurayım yoksa donuyor bu. Hadi devam edeyim. Şöyle göreyim. Göreyim. Taşların arkadaşlar taşların oralarda yani. Taş yeter. Arkadaşlar sizde daha çabuk yüklendiyse arkadaşlar oradan bakabilirsiniz. Şimdi dibine geçeyim.
Hmm. Burada değil ya. Arkadaşlar biraz zamanınızı alabilir bulmak çünkü arkadaşlar daha tam yüklenmemesi. Ha arkadaşlar göstereyim arkadaşlar taktiği. Şurada yeşil şey var ya arkadaşlar, onun tam karşısındadır. İşte bakın e, gidiyorsunuz böyle adam kesin şey diyordu. Arkadaşlar boss'u aldıktan sonra arkadaşlar en iyisi ben boss'u bir ara arkadaşlar e, gelmeye çalışacağım arkadaşlar. Sizden e, arada bir arkadaşlar bunu oynayıp gireceğim. Bunu oynayacağım arkadaşlar. Böyle bayağı gelişip arkadaşlar ikinci serisini çek, iki, üçüncü, üçüncü, dördüncü arkadaşlar bu oyuna seri seri devam edeceğim arkadaşlar. Ben bütün oyunlara arkadaşlar seri seri devam edeceğim yani. En çok Roblox çekeceğim arkadaşlar. Ee, e, ondan sonra arkadaşlar başka oyunlar da çekeceğim. Minecraft olur, başka şeyler olur yani. Daha önceki videomda anlattım. Red Ball dördü arkadaşlar ben bir sefer bitirdim. Sizinle beraber bir sefer daha bitirmek istiyorum. Arkadaşlar Red Ball dördü bitirmemi isteyenler lütfen arkadaşlar yazsın oraya. Arkadaşlar sizin için elimden geleni yapıyorum yani, onu söyleyeyim. Fazla iyi olmasam da arkadaşlar yine e, kendimizce proyuz. Onu söyleyeyim yani. Her arkadaşlar. Sizin kadar olmasa da biz de bu oyunda birazcık proyuz da. Arkadaşlar ne oldu bana anlamadım. Neyse arkadaşlar bulayım da ondan sonra size söylerim arkadaşlar. Tam karşısında ne olduğunu söyleyeceğim arkadaşlar. Birazdan bulayım da. Öyle. Tamam mı arkadaşlar? Sizinle birazdan buluşalım. Arkadaşlar şunun taktiğini söyleyeyim arkadaşlar. Bilgisayardayken arkadaşlar tam yüklenmişse arkadaşlar şu an e, tepeden bakın arkadaşlar bulursunuz. Ben şu an oraya doğru gidiyorum. İnşallah vurmaz. Arkadaşlar en iyisi ben şey yapayım da bulayım da gene.
Tamam mı?
Hmm.
Dikkatli ol.
Arkadaşlar kusura bakmayın. Ee, şey boss'u bulamadım arkadaşlar. Eğer isterseniz bir dahaki bölümde şey boss'u size gösteririm. Arkadaşlar hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı, like etmeyi unutmayın arkadaşlar. Ben Robux almayacağım. Siz, siz e, elimden geleni yapacağım yani. E, o yüzden arkadaşlar kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Ya ay öleceğim. Biraz da sana.